Faktöriyel artı yedi faktöriyel toplamının sonucunda elde edilen sayının farklı asal çarpanlarının toplamı kaçtır diye bir sorumuz var. Ee, öncelikle şöyle yapıyorum. Büyük olanın şeyiyle küçük olanı eşitleyeceğim. sekiz çarpı yedi faktöriyel, yani büyük olanı küçük olana benzeteceğim, artı yedi faktöriyel. Bunun da çarpı biri var. Ee, yedi faktöriyel parantezini alırsam çarpı sekiz ile biri de toplayayım. yedi faktöriyel çarpı dokuz. Şimdi buradaki asal çarpanların toplamını istiyor bizden, farklı asal çarpanların toplamını. Bu yedi faktöriyeli açıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve en sonunda dokuz var. Asal çarpanları burada iki, üç, beş ve yedi. Bunların toplamı ise on artı yediden on yedi çıkacak.